Cino, görünüşe göre bunu duymamışlar. Prenses Yasemin bir sorun olursa gelip bana söyleyin dedi. Biraz önce bunu duymadınız mı?
Ama sahip, bizim bir sorunumuz yok ki.
Biliyorum. Evet evet biliyorum Cino. Bizim herhangi bir sorunumuz yok.
Evet.
Biz birini arıyoruz. Bak gördün mü? Al sana bir sorun. Hemen şimdi prensesin yanına gidip bunu söylememiz gerekiyor, tamam mı? Şimdi yolumuzdan çekilin bakalım hadi.
Hayır hayır sahip. Lütfen bunu yapma. Eğer Prenses Yasemin bu zavallı adamların bu yaptığını öğrenirse onları acımadan öldürür.
Evet Cino. Peki ben ne yapacağım? Bunu yapmak zorundayım. Hadi, hadi Cino.
Peki tamam tamam. Ben hemen gidip prensese haber vereyim.
Tamam tamam hadi acele et.
Tamam, ben gelene kadar burada bekleyin, tamam mı?
Aman Allah'ım.
Anne, ne yapıyorsun sen? O adamlara su götürürken bir şey olursa sana ne yaparız?
Altın paralar üzerine yemin ederim. Bu gerçekten hiç umurumda değil. Şuna bak. Eminim ki o aptal kralla konuşmak için buraya gelmiştir oğlum. Onun tek amacı babasının masum olduğunu kanıtlamak. Bunun olmasına asla izin veremeyiz. Bir fikrim var.
Hı.
Git ve ona haddini bildir oğlum. Hadi gitsene.
Memnuniyetle anne.
Bu adamlar ne kadar çok su içiyorlar. Hey, al şunu.
Özür dilerim kralım. İki tane işçi prensesi görmek istiyor efendim.
Hey seni aptal. Prensesin alt sınıftan biriyle görüşeceğini mi düşündün?
Sen bu işe karışma. İnsanların sorunlarıyla ilgileneceğime söz verdim. Onları dinlemek benim görevimdir.
Haklısın kızım. Doğru bir karar.
Bak görüyor musun sahip? Görünüşe göre baban hakkında bilgi alabileceğiz. Ne oldu sahip? Neden böyle titriyorsun? Ve e, ellerin gerçekten çok soğuk.
Ş- ş- şey ben e, biraz sonra prensesi göreceğim için şu an çok çok gerildim. Ben ben, ben hazır değilim Cino.
Aa, sahip, e, bu, bu gerçekten çok iyi. Dinle beni. Bütün ışıklar parlarken ve ışıklar sönerken işleri onun adına kolaylaştırmak için sahibe kendini göstereceğim.
Bu olamaz.
Hı?
Cino, bu... bu... Ah, Cino, şu halime bak. Yüzüm çok kirli. Üstelik ter kokuyorum. Şimdi bu halimle prensesin karşısına mı çıkacağım? Hayır Cino, içeri giremem ben. Gidiyorum.
Hey hey, hey biraz sakin olur musun? Unuttun galiba, bak Cino burada. İstersem seni gerçek bir prense dönüştürebilirim, ne dersin ha?
Hayır Cino, bunu yapmak zorunda değilsin. Şimdi düşünüyorum da, prensesle ilk kez karşılaşacağım. Ona bir hediye bile almadım Cino.
Bunu kafana takma. Sana elmas bir kolye mi getireyim yoksa yıldızları mı indireyim? Emret, bütün dünyadaki altınları getireyim sahip.
Hayır Cino. O bir prenses. Böyle şeylerle ilgilenmez. Sadece onun kalbini istiyorum. Hediye ona özel olmalı. E, Cino!
Evet, evet.
Cino! E, bundan sende var mı?
E, o ne peki?
Görmüyor musun Cino? İşte bu domates. Kırmızı domates.
Kırmızı domates mi?
Evet.
Sahip, aşık bir adam canından çok sevdiği kadına sadece kırmızı güller alır. Kırmızı domates nereden çıktı?
Cino. Prensese olan aşkım domatesler sayesinde başladı Cino.
Hmm. Pekala sahip. Abrakadabra, çiçek veya kabak patates yok. Sahibim için kırmızı domates istiyorum. Abrakadabra işte domates. Evet. Al sana domates.
Domates.
Evet.
Cino harikasın.
<laughs>
Sağ ol. Eminim Prenses Yasemin bu domatesi gördüğü zaman beni hemen tanıyacaktır. Ona olan aşkımı görecektir. Oh, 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 ay.
Bana bakın. Siz çalışacağınız yere zaman mı öldürüyorsunuz böyle? Demek beni kandırıp buraya geldiniz ha? Cevap versene.
Söyler misin bir aptalı nasıl kandırabiliriz?
Seni var ya...
Ah, şey efendim, ona sordunuz mu? Geliyor mu?
Niye ona soruyorsun? Senin amirin benim. Bana soracaksın. Ne oldu?
Şey dostum, benim prensesle konuşmam gerekiyor, tamam mı?
Babamla ilgili konuşacağım.
Baban mı? Nereden çıktı bu baba meselesi? Ben senin amirinim. Neyi ne zaman yapacağına ben karar veririm.
Sen çok kaba birisin. Evde çok iyiydin ama şimdi acımasızsın. Ne istiyorsan onu yap.
Hı?
Ama şimdi biz Prenses Yasemin'le konuşana kadar buradan gitmeyeceğiz.
Gerçekten mi?
Evet.
Emin misin? Bana karşı gelmenin bedelini ödeyeceksiniz. Gördün mü? Bak.
Bu çok aptalca efendim. Siz bunu yapınca çok korktuk. Bak ellerimiz titriyor. Şu an gerçekten çok korktuk.
E hani titremiyor?
Çünkü senden korkmuyoruz.
Demek öyle. Bunun hesabını vereceksiniz. Bakın, işçilerin hepsinin adları yazıyor bu listede. İtaat etmeyenlerin adlarının karşısında çizik olacak. Böylece çalışmadığınız ortaya çıkacak. Eğer bir işçinin isminin karşısında üç çizik olursa o işçi işten derhal atılır, anladınız mı? İkinizin işten atılması için iki çizik kaldı ona göre. Dönün işinize hemen. Bak uyarıyorum.
Gitmeyeceğiz, gitmeyeceğiz, gitmeyeceğiz. Prensesle konuşmadan asla buradan gitmeyeceğiz.
Cidden mi?
Evet.
Anlıyorum. Emirlerime ikinci kez karşı geldiniz. Şimdi adınızın karşısına çizik atacağım. Hadi.
Aa, dur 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 bekle bekle. Ee, şey aslında ben ben, ben çok üzgünüm. Hemen hemen gidiyoruz.
Ama, ama biz...
Cino. Saraya gitmeliyiz. Bu işi kaybedersek babamı asla bulamayız. Belki de benim kaderimde prenses yoktur. Hadi gidelim.
Bekle. Ben götüreceğim sizi. Takip edin hadi.
Hani işçiler nerede?
Biraz önce buradan ayrıldılar efendim.
Domates mi?
Prensesim işte gidiyorlar. İsterseniz geri çağırabilirim.
Hayır. Bırak gitsinler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.